Kısa ve Net Coğrafya kanalında 9. sınıflar için sayfa 173'te bulunan etkinliği cevaplandırıyoruz. Etkinlikte bize bir metin verilmiş arkadaşlar. Ve bu metinde gelişmiş ülke ve bölgelerde gece ışıklarının, gece aydınlanmanın fazla olduğu, geri kalmış ülke ve bölgelerde ise gece ışıklarının, gece aydınlanmanın az olduğu vurgulanmış. Ve bu bilgiler ışığında bir harita oluşturulmuş arkadaşlar. Metin ve haritaya bağlı olarak bizden bazı soruları cevaplandırmamız isteniyor. Birinci sorumuz, gece ışıklarının küresel dağılımı düşünüldüğünde ekonomik faaliyetlerin geliştiği ülkeler hangileri olabilir? Ekonomik faaliyetlerin geliştiği ülkelerde arkadaşlar aydınlanma, gece ışıkları fazla olacak. Ölçeğe bakarak sorumuzu cevaplandıralım. Bu ülkelerin başlıcaları Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Almanya, Fransa, Portekiz, İspanya, İtalya, Danimarka, Japonya, Güney Kore gibi ülkelerdir. Etkinliğimizin ikinci sorusu şu şekilde. Ekonomik gelişmişliğin dağılımında etkili olan coğrafi faktörlerle ilgili neler söylenebilir? Bu dağılımı daha iyi anlayabilmek için arkadaşlar öncelikle ekvatoru çizmemiz gerekiyor. Daha sonra bakınız orta kuşağı işaretleyelim. Gördüğümüz gibi arkadaşlar coğrafi konum etkili olmuş. Genellikle aydınlanmanın fazla olduğu yerler coğrafi konuma bağlı olarak orta kuşakta ortaya çıkmış. Birincisi coğrafi konum etkili olmuş. İkincisi iklim koşulları etkili olmuştur. Genellikle ılıman iklim koşullarının etkili olduğu yerde gelişmiş ülkeler bulunmaktadır. Bir diğer arkadaşlar su kaynakları. Bu bölgelerde su kaynakları boldur. Verimli tarım arazileri vardır. Yer şekilleri ise genellikle engebesiz, sade yerlerdir. Üçüncü sorumuz, verilen haritayı göz önünde bulundurarak bir ürün belirleyecek ve bu ürünle ilgili üretim tesisi kuracak olsanız yer seçiminde hangi faktörleri dikkate alırsınız? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Değerli arkadaşlar, bir fabrika kuracak, bir sanayi tesisi kuracak olursak öncelikle ham madde kaynağına yakın olmamız gerekir ki taşıma maliyetleri düşük olsun. Ham madde kaynağına yakın olmamız gerekir. Bir diğeri ulaşım imkanlarının iyi olması gerekir. Deniz yolu, demir yolu, karayolu gibi sistemlerin gelişmiş olması gerekir. Hem ham maddeyi fabrikaya getirirken hem de üretilen maddeleri pazarlara götürürken ulaşım kolay olsun. Arkadaşlar kuracağımız tesis enerji kaynaklarına da yakın olması gerekir. Çünkü fabrikaların büyük bir bölümünde doğal gaz ya da taş kömürü kullanılmaktadır. Enerji kaynağına yakın olmamız da yine bizim için avantaj olacaktır. Bir diğeri fabrikada çalışacak iş gücü. Fabrikanın kurulacağı yerde çalışacak eleman yani iş gücü olmalıdır. Son olarak şunu söyleyebiliriz. Pazar alanlarına yakın olması yine bir avantaj olacaktır. Nüfusun fazla olması da yine dikkat edilecek hususlar arasındadır.
Arkadaşlar etkinliğimiz burada sona erdi. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.